Canınız mı sıkılıyor? Oynayacak oyun mu bulamıyorsunuz? Mobil oyunları mı denemek istiyorsunuz? Yoksa güzel mobil oyun mu arıyorsunuz? Otobüste, metrobüste veya canınız sıkıldığı her anda oynayabileceğiniz 4 güzel mobil oyun önerisiyle karşınızdayım. Kingston Türkiye'den herkese merhaba. Ben Uğur Özdağlı. Umarım oyunları beğenirsiniz. Bu karantina günlerinde mobil oyunlar gayet insanları... Lafı fazla uzatmıyorum. Tamam, lafı fazla uzatmıyorum. Listede olan oyunları biliyor olabilirsiniz. Bu çok normal. Yorumlar kısmına herkes oyunlarını yazarsa benim de başlattığım bu güzel videonun ötesinde çok daha güzel bir sonuç aşağıda elde edebiliriz. Lütfen herkes aşağıya sevdiği oyunları yazsın. Aşağıda buluşalım. İlk oyunumuz Arc Hero. Canavarlarla savaştığımız aksiyon dolu oyun. Şu hareketi çok yapacaksınız. Baş parmağınızla oynuyorsunuz. Okçu karakterimizi tek parmağımızla yönlendirip strateji oluşturup canavarları oyunda öldürüyoruz. Her bölümde farklı canavarlarla oynadığımız için oyun kendini tekrar etmiyor. Geniş bir eşya yelpazesi var. Canavarlardan düşen parçaları, eşyaları birleştirip geliştirebiliyoruz. Bu durum güçlenip ileri seviyelere geçmeyi sağlıyor. Oynarken de belli başlı yetenekler geliyor. 3 tane yetenek dönüyor ortadan. Yeteneklerden bir tanesini seçerek oyun stratejinizi bu açıdan yapabiliyorsunuz. İşte mesela üçlü atış geliyor. Onu da ikili vuruşla destekliyorsunuz. Ondan sonra gözlerimi kapattım. Tamamen bir strateji oluşturmaya başladım. Benim de severek oynadığım bir oyun zaten. Böyle de olunca oyunu iyice anlayıp adapte oluyorsunuz ve sürekli oynar hale geliyorsunuz. Aman dikkat edin, ara vermeden uzun süreler oyun oynamayın deyip Arc Hero'yu kapatıyoruz. İkinci oyunumuz Era of Celestial. Knight Online, Metin 2, Silk Road gibi MMORPG oyunlarıyla büyümüş bir nesilseniz veya duymuş bir oyuncu topluluğuysanız mobilde sizlere güzel bir rol yapma oyunu bekliyor. Bu rol yapma oyununu çok zorlanmadan oynayabiliyorsunuz. Zaten mobil olduğu için de o kadar hardcore'a çıkmaması lazım. Çok zorlanmadan oynuyorsunuz. Otomasyon sistemi var. Tek tıkla işlerinizi yapıyor. Göreve gidiyor, canavarı kesiyor, görevden geri dönüyor. Ama bu durum sadece oyunun içindeyken çalışıyor. Otomasyon sistemi oyunu kapattığınız zaman devreden çıkıyor. Tabii bunu da çözmüşler. Oyundan kazandığınız parayla otomasyon sistemi satın alabiliyorsunuz. Bu sistemde siz oyunda değilken sizin için çalışıyor. Bir nevi belli aralıklarda girmenizi gerektiren durumlarda sizi güçlendiriyor. Bilen oyuncular için bu duruma AFK farm diyebiliriz. Siz oyunda değilken karakteriniz güçleniyor ama yine de belli aralıklarla oyuna girmeniz şart. Koşuyor oyun. Bu da sizi oyuna bağlı kılıyor. Can sıkıntınızı da bu oyun sayesinde giderebilirsiniz. Ve bana göre listenin en çok bilinebilecek oyunu BBTAN. Yani ben böyle diyorum veya BBTAN da diyebiliriz veya BBTAN da diyebiliriz. Biz bu oyunu metroda, metrobüste oynayanları görüyorduk. Oyunu basit olarak anlatmak gerekirse her el bir tık aşağı inen kutuları toplarla vurup kırıyoruz. Bu toplar her oyun Gelen skorlara göre 2, 4, 6, 5, 7, 10 diye artıyor. Tabi kutuların da bir canı var. Top sayısına göre onlar da azalıyor. Ve oyunun ileri seviyelerde zorluk <laughs> derecesi artmış oluyor. Veya topların çarptığı, kırdığı bir sürü böyle renk cümbüşü oluşan. Bilmiyorum, belki reklamlara denk geldiyseniz o görsellerin bulunduğu bir hale düşüyor oyun. Bir de tüyo vermek istiyorum bu oyunla ilgili. Yanlış hatırlamıyorsam eğer son güncellemeyle birlikte halen bu tüyo çalışıyorsa baktığınız bitmeden kaybediyorsunuz. Oyundan çıkıp tekrar girdiğiniz zaman o levele tekrar başlıyorsunuz. Bu sayede yüksek levellere çıkan çok insan gördüm. Siz de deneyebilirsiniz. Yine can sıkıntınızı gidermek için tamamen. Yoksa oyunlarda kesinlikle hileye karşıyız. Ama olsun, burada kimsenin hakkına girmiyoruz. Tamamen eğlence amaçlı. Ve listemizin son oyununa geldik. Atari oyunlarından fırlamış gelmiş. Uçan, kaçan, döven, zıplayan karakteri kontrol ettiğimiz oyun Dan the Man. Çeşitli silahlarla düşmanı öldürüp hikayeye sadık kaldığımız aksiyon dolu bir macera olarak nitelendiriyorum ben bunu. Çünkü her bölümün başında bir aksiyon yaşanıyor. Ondan sonra büyük bir basa gidiyoruz. O bası kesiyoruz. Baslar zaten fazla abartılmamış. Ne çok zor ne çok kolay tadında. Bir sonraki bölüme göre de hep böyle güçleniyor ama hep bir aksiyon var oyunda. Bu oyunun bir artısı ise telefonunuzu fazla yormuyor. Hem pil gücünüzü hem de telefonunuz ısınmadan ortalama bir oyun sürenizle bana göre yarım saat oynayıp müsaade edip kendinize başka bir zaman devam edebileceğiniz tatlı, bir eğlence dolu bir oyun. Ve benim 4 mobil oyun önerim burada son buluyor. Dediğim gibi lütfen sizin farklı oyunlarınız vardır. Yani kesin vardır. Onları da yazın. Ben bu listede popüler oyunlara yer vermedim. Niye yer vermeyeceksiniz derseniz telefonunuzun uygulama marketine girdiğiniz zaman zaten orada en çok indirilenler listesinde fıtı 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 belki bbtan vardır. Onu es geçiyorum. Orada görüp onları indirebiliyorsunuz. Bunlar çok öne çıkmayan benim gözümde olan oyunlardı ve benim önermek istediğim oyunlardı. Siz de lütfen yorumlarda sevdiğiniz oyunları, can sıkıntısı gideren oyunları belirtin. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.